Ya bu Harley'ciler var ya. Üf, yoruyorlar adamı ya. Ya ben sizden değilim ya. Ben ben niye girdim buraya? <laughs> Ben de gaz vereyim bari. Herkes çekiyor. Ulan. Abi ben şuradan çıksam ya. Abi sen ne yapıyorsun burada ya? Ben gideceğim de gidemiyorum ki. <laughs> Ben kaçayım şuradan, ben kaçayım. Görüşürüz abi. <laughs> Allah Ahmet abi. Adana'da çok Harley'ci var ama ben ben Harley'e karşıyım. Harley'ci sevmiyorum değil. Kişilere karşı hiçbirini tanımam. Harley'e karşı benim bir ön yargım var. Pek sevmiyorum ya. Pek sevemiyorum yani. Gır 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 gır. Yani kardeş yapıştır. Eyvallah abi. Yok ya. <laughs> Siz iki kişisiniz, adaletli olmaz şimdi.
Allah kaza bela göstermesin.
Eyvallah abi, sana da.
Lan kardeşim, biri böyle deyince bana tuhaf bir şeyler oluyor. Bak trafiğe de oluyor yani. Biri bana Allah kaza bela vermesin dedi mi orada bir tırsıyorum ben. Aga ne yanıyor lan? Oğlum araba mı yanıyor? Gençler otobandayım şu an. Bayağı bildiğim bildiğim bir şey yanıyor da bu. Aga patlıyor aga. Dayı ne arıyorsun? Biri yakmış. Herhalde.
Gece saat bir buçuk bu arada.
Belki onun kadar kuvvetli olmayabilir abi.
<laughs>
Verecekler bunu bana, yanlıya yanlıya nasıl veriyorum paketleri.
Bununla paket mi dağıtılır ya?
Vallahi dağıtırım.
Kardeşim biz motorla işe gitmiyoruz. Adam paket dağıtırım dedi ya. Bu ne biliyor musun? Adamın vizyonu yüksek abi. Bak ülkede böyle paket, ülkeye böyle paketçiler lazım. Ülkeye böyle vizyonu yüksek paketçiler lazım. Neden olmasın ya? Triumph'la paket dağıt, döner dağıtıyorsun. Döner. Dönerci Adem. Triumph'la paket dağıtılır. üç dakikada döner sarılır. iki dakikada evinize teslim edilir. <laughs> Böyle. Bundan sonra böyle ulan dönerci açıyoruz. Triumph'la Triumph'la abi paket dağıtıyoruz. Hakkını ver. Hakkını ver. <laughs> Arkadaşlar bir ara bir C G C ile oyun oynuyorum. Triumph, altında Triumph var. Yanım, arkamda da bir arkadaş var. Adam böyle yaklaşıyor. Gazı açıyorum, uzuyorum. Geri yavaşlıyorum. Yaklaşıyor, tam geçecek, gazı açıyorum, uzuyorum. Adam dedi ki, adam en son bıraktım kardeşim, yanıma geldi adam böyle, böyle yaptı. Adam dedi ki, anca dedi yüzlüğü yer dedi. Allah belamı versin, üçüncü vitesteyim. Bu devirlerdeyim. Bak otuzda falan gidiyorum. Gazı açıyorum, uzamaya başlıyorum. Vites atmıyorum. Vites atmıyorum. Herif yetişemiyor. Üçüncü viteste gidiyorum.
Ne vites düşüyorum ne vites yükseltiyorum. Üçüncü viteste yaklaştırıyorum kendime, gazı açıyorum, uzuyorum. Dedi ki bana anca yüzlüğü yer dedi. Şu kamera kaydı o zaman kamera kayıtta değildi ya. Dedim ki dayı anca yüzlüğü mü yer? He dedi, anca yüzlüğü yer dedim. Eyvallah. Eyvallah reis, doğru diyorsun dedim. Ondan sonra ama dedi iyi motor dedi. Beni yiyorsun dedi. yüz yirmi beşliğimi getirsem yiyemezsin falan filan yaptı. Şimdi dedi hakkını ver. Bir gaz açmışım dayı. Bir hakkını vermişim. Gençler ne haber ya? Hop! Sen kimsin? <laughs> Hakkını ver. O günden beri kardeşim hakkını ver deyip gaz açıyorum. O gün bir gaz açtım. O günden beri gaz açıyorum birader. Abim sonra geldi. Işıkta yetişti bana, geldi. Dedi ki kardeş harbiden hakkını da veriyorsun ha dedi. Allah tekerine taş değdirmesin, kaza bela vermesin falan filan yaptı. Eyvallah abi senin de dedim. Bay bay yaptık. Ee, ben uzadım ondan sonra zaten bir daha görüşemedik. Abim nerede bilmiyorum, hala aynı yolda olan. <laughs> Ben hakkını verdim çünkü. Aleykümselam. Benelli mi abi bu ya?
Silindir değil mi? Üç silindir.
Aynen.
Makine ya.
Ha?
Makine.
Güzel ya, fena değil. Eyvallah, kolay gelsin. Hakkını veriyoruz dayı. Makina, makinada bir şey yok, biz hakkını veriyoruz. Abi bir dakika abicim, abicim bir dakika abicim. Abicim, abicim bir dakika abicim, abicim. Abicim bir dakika. Abicim sigara atma ya. Ama böyle olmaz. Bu iş böyle olur mu abi? Olmaz. Bence olmaz yani. Abi gözüme bir şey girdi be. Abi sen gitmeyeceksin herhalde, ben gideyim.
Gözüme of Allah'ım. Arkadaşlar gözüme gözüme kaya girdi, anasını sattığımını. Kardeşim gözüm kem midir nedir ya? Bildiğin şiş girdi birader, şiş. Kaya da değil bu. <laughs> Esprine sıçayım senin. Da yapma bunu ya. Gözümüze bir de zehir girsin, anasını satayım. Ben geleyim mi oraya? Başkan buraya geldim zaten ya. Burada kalsa olur mu? Tamam.